Herkese merhabalar. Bugün Gulf Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Sibel Sevinç'le birlikteyiz ve bir sohbet gerçekleştirmek istiyoruz. Merhabalar Sibel Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim. Bugün Adana'yı nasıl buldunuz?
E, valla ben e, pazartesiden beri bu coğrafyadayım. Antep, Mersin, Adana dolaşıyorum. Çok da seviyorum. E, yemekler güzel, insanlar güzel, sıcak, herkes enerjik. E, o yüzden çok mutluyum burada olmaktan. Şu anda siz de burada ofiste olmaktan çok keyifli. E, çok genç, çok dinamik arkadaşlar. O yüzden keyfim yerinde.
Teşekkür ederim. Belli bir süredir sahadasınız, acenteleri geziyorsunuz.
Evet.
Nasıl geri dönüşler ve şu anki acente sahası, işte onların önemsedikleri dertleri, sıkıntıları veya iklimleri nasıl?
Hı hı. Ben e, sigorta sektöründe e, yirmi yedinci senem. Hep işin satış tarafında oldum e, ve acente tarafında oldum. Yani yirmi yedi senedir aslında acenteler ne yaparlar, ne ederler, hayatları nasıl değişiyor e, gözlemliyorum doğal olarak. Her sene konuştuğumuzda şunu konuşuyoruz. Önümüzdeki sene bizim için daha zor olacak. Önümüzdeki sene hep zorluklarımız her yıl artıyor. Çünkü hayat koşulları zorlaşıyor. E, ama iyi olan şeyler de var. Sigortalık bilinci artıyor. Yapılan kanuni düzenlemelerle artık sektör daha, daha kolay yönetilir hale geldi. Daha net bir sektör halindeyiz. Kurallarımız, kanunlarımız belli. Ben o anlamda umutsuz görmüyorum. E, bir kere acentelerin yeri sektörde önemli. Her ne kadar istatistiklere baktığımızda acentelerin üretimdeki payı bir iki puan, e, düşüyor olsa da korudukları yerin özellikle Türkiye'de, özellikle e, bizim bulunduğumuz sıcak iklimlerde aracının, acentenin insana dokunuyor olmanın sigorta satışında çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden yani acenteler çok uzun süre daha aracılar, e, sigorta sektöründe hayatta olacaklar. İyi olan şey aslında sigortacılığın böyle çok kısacık bir gelişimine de baktığımızda insanlar toplumda yalnızlaştıkça sigortaya olan, e, ihtiyaçlarının da arttığını gözlemliyoruz. Yani geçmiş yıllara dönelim, başımıza bir şey geldiğinde, e, annemiz, babamız, halamız, dayımız hepsi bir araya gelir. Bizi uğradığımız zararı telafi ederler ve bizi eski halimize getirirler. E, bu inançta olan toplumlarda sigorta bilinci de bu kadar yüksek değil. Ama artık o kavramlar daha, e, uzaklaştıkça, insanlar daha yalnızlaştıkça o zaman artık risklerinin daha fazla sigorta edilmesi gerektiğinin farkına varıyorlar ve bu da doğal olarak sigorta ihtiyacı da daha fazla hissediliyor. Doğal olarak da sigortalılık oranı artıyor. E, o anlamda da maalesef ki buraya doğru gittiği için, insanlar artık daha yalnızlaştığı için, e, sigortalılık oranında önümüzdeki dönemlerde de daha fazla artacağını düşünüyorum. Yani ben umutsuz değil ve hep umutlu bakıyorum.
Peki çağ gelişiyor. Acenteler dijitalleşiyor ve farklı satış kanallarına giriyorlar.
Evet.
Yabancı yatırımcılar giriyor ve işte dijital satış kanalları oluşturuyorlar.
Hı hı.
Burada işte pür dijital dediğimiz bir anlayış ortaya çıkıyor. Ne düşünüyorsunuz? Pür dijital nedir ve acentelere nasıl katkı sağlar? Nasıl kullanılması gerekir?
Pür dijital satışın başladığı noktadan bittiği noktaya kadar hiçbir insan elinin dokunmadığı, bir telefonun, bir insanın sizi yönlendirmediği şekilde yapılan satış biçimi. Bizim sektörümüzde de bunu yapan, bunu deneyen aracılar, acenteler, brokerlar ya da direkt bunu yapan sigorta şirketleri var. Ama sektörde dijital satış dediğimiz oran, orana baktığımızda sanıyorum yüzde ikiler civarında şu anda prim üretiminin içinde dijitalin payı sektörde. Ama bu yüzde iki de pür dijital demek değil. Aslında o satışların da içinde bir call center, yani bir insan sesi satışı kapatan ya da işte kişi ekrana girdiğinde, yarıda bıraktığında, bir yerde takıldığında ona yardım eden, ona dokunan yine bir insan var. O yüzden pür dijital bunun içinde ne kadardır derseniz bence yüzlerin bile altında şu anda sektörümüzde. E, e, ama bu e, oran yükselmeyecek mi? E, evet, hepimiz önümüzdeki dönemde sigorta sektöründe de pür dijital satışın artacağını öngörüyoruz. Çünkü yeni gelen nesil e, çok daha e, dijital alışveriş yapmaya yatkın bir nesil artık hayatımızda. Yani alım gücü olmaya başladı. Z kuşağı artık iş hayatının içinde parasını kazanıyor ve kendisi bir alım yapan bir müşteri. Bu kuşak daha fazla dijitalden satın alacağını öngörüyoruz. Ama biz Akdeniz ülkesiyiz. Biz insana dokunmayı seviyoruz. Şu anda dijitalde de insanlar oradan fiyatlara bakıp ama yine gidip o mağazada o ürüne dokunmak, onu eline almak, o satıcıyla konuşmak, belki biraz pazarlık yapmak, bunu seviyoruz biz ülke olarak. Genel olarak Akdeniz ülkelerinde de böyle. O yüzden de bir kere aracının rolü bu anlamda her ne kadar biraz düşse de çok önemli olduğunu yinelemek istiyorum. Çünkü dijitalden satılan ürünler genelde basit, kolay, bireysele yönelik e, ürünler. İşte kasko, trafik, D A S K, biraz belki konut, biraz belki seyahat türü ürünler. Bunun dışındaki tüm ürünlerde acentenin bilgisi, e, acentenin donanımı çok öne çıkıyor. O yüzden de ben hep söylüyorum bunu aracılara da, mutlaka kendinizi bunun dışındaki ürünlerde yetiştirmeli acenteler. E, müşteri e, Ürünü almak istediğinde o aracıya ihtiyaç duymalı. Onun bilgisine ve tecrübesine ihtiyaç duymalı. Ne kadar bu ürünlerde kendimizi geliştirirsek e, aracılar olarak, acenteler, brokerlar olarak bizim o zaman pazardaki yerimiz ya acaba gider mi endişesi duymadan, e, dijitalle savaşmadan diğer tarafta da farklı ve iyi bir dünya olduğunu da görmüş oluruz. Ben dijital tarafı böyle bakıyorum. Ama dijitali e, sadece işin satış kısmında değil, aslında aracıların hayatını kolaylaştıracak da pek çok yerde e, kullanabiliriz. Çapraz satışta kullanabiliriz. Müşteri datamızı segmente etmekte kullanabiliriz. Yani hayatımızı kolaylaştıracak pek çok yerde de aracılar dijital gelişmeleri e, kullanmalı. Çünkü dünya artık oraya doğru gidiyor.
Özetle bir hedef değil, bir araç. Tam zemine oturtturulmuş bir strateji değil, hedefleri gerçekleştirmede bir ekstra motivasyon veya ekstra kanal.
Evet, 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 evet.
Sanırım şundan bahsetmek istiyorsunuz. Gelenekseli bırakmadan, o sigorta kültüründen kopmadan, çünkü bu bir meslek ve icra edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet, ama diğer tarafında nimetlerinden faydalanmak gerek.
Dijital çağda yaşıyoruz. Bunu belli alanlarda araç olarak kullanmak en mantıklısı gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Teşekkür ederim. Peki bizim yakinen takip ettiğimiz ve sektörün de yakinen takip ettiği ama belki de e, bilmeyen arkadaşlarımız için namı diğer Gigit.
Hı hı.
E, bizi tanıştırır mısınız?
Evet, Gigit bir uygulama. E, bu uygulamanın içinde e, şu anda kullanımda olan cep telefonları ile ilgili bir sigorta sunuyoruz. E, aslında tek başına bir sigorta ürünü değil Gigit. Gigit sizin e, mevcut telefonunuzun bir e, sağlık karnesini çıkaran bir uygulama. Biz Gulf olarak aslında on küsür yıldır e, cep telefonu sigortası konusunda uzman bir şirketiz. Şu anda pek çok e, partnerimizle sıfır telefon satışı esnasında bu ürünü sunuyoruz. Gigit'in farkı sıfır değil, kullanımda olan telefonlara da bu teminatı sunabileceğimiz bir uygulama. E, tabii biz ürünü sunarken telefonun sağlam olduğunu da test etmek istiyoruz. Çünkü sigortacılıkta biliyorsunuz gerçekleşmemiş bir risk olması lazım. Biz sigortayı yaparken verdiğimiz teminat konusunda hasarın olmadığını bilmek istiyoruz. Gigit cep telefonunuza yüklediğiniz, saniyeler içinde telefonunuzun sağlamlık testini yaptığınız, sonrasında size telefonunuzda varsa bir hasar, bunların karnesini veren, e, akabinde sigorta primini görüp anında da oradan satın alabildiğiniz, telefonunuzu pek çok riske kadar e, karşı koruyan bir sigorta ürünü. E, bunun içinde e, en çok karşılaştığımız düşürmeler, kırmalar, ekran kırılmaları, hırsızlık, sıvı teması gibi pek çok teminata karşı telefonunuzu koruyor. İnovatif bir ürün şu anda sektörde. Çünkü e, bu kadar kısa saniyeler içinde telefonun sağlamlık testini yapan e, bir uygulama ilk kez e, sektör tanışıyor. E, biz de heyecanlıyız e, ve bunun da özellikle aracılar için dijital tarafta da bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. E, her şeyi uygulaması geliştirilmiş e, bir ürün. E, aracılarımızın aslında yapması gereken çok basit. Sadece buraya bir talep yaratmak kalıyor aracılar için. E, bu talebi yaratıp direkt bizim uygulamamız üzerinden e, satın almayı tamamlayıp ama buradan da bir komisyon geliri elde edebiliyorlar. Yani hiçbir I T yatırımı yapmadan aracılarımız buradan da bir gelir elde edebilirler. Cep telefonu sigortası önemli, daha da önemli olacak. E, çünkü son dönemde yaşadığımız kur artışlarıyla artık telefonlarımız çok daha kıymetli hale geldiler. Hani çocuklarımızdan daha fazla yanımızda taşıdığımız, hiç ayırmadığımız bir şey. Her şeyimizi buradan görüyoruz. Artık kıymetli, korumamız lazım. Geçmiş istatistiklere baktığımız zaman ortalama cep telefonunun kullanım süresi Türkiye'de bir yıl kadarken geldiğimiz dönemde bunun üç yıla kadar uzayacağı öngörülüyor. Bu da demektir ki üç yıl aynı telefonla yaşayacağız. O zaman telefonlarımızı korumamız lazım. Bu anlamda da Gigit burada devreye gireceğini ve ciddi anlamda da satış yapacağını öngörüyoruz.
Yani hem satın alma süreçlerinin hem de dünyamızdaki büyük operasyonların hepsi artık mobile'a doğru kaydığını görüyoruz.
Evet.
Daha büyük önem kazanacak. Hatta şöyle, ürünün önü de çok açık. Belki işte bir gelecekte siber suçlarla ilişkili bazı clause'lar gelecek. İşte wording'inde yer alacak.
Hı hı.
Hani önü çok açık çünkü dediğimiz gibi şu anda bilgisayar kullanımı artık azalmaya başladı. İnsanlar artık bilgisayarlarına daha uzaklar. O kadar samimi değiller çünkü telefon işlemcileri öyle bir hale geldi ki şu anda bilgisayarın yaptığı tüm işlemi yapabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ekranlar büyüdü, katlananlar çıktı şimdi son moda. Bu alanda da önemli bir boşluğu doldurmuş oluyorsunuz. Bence acentelerimiz de bu boşluğu görüp burada ilerlerlerse anlamlı, değerli bir iş yapmış olacaklar.
Evet. Evet. Ee, en önemli vurgulamak istediğim şey acentelerimizin, brokerlarımızın e, bu konuda hiçbir I T yatırımı yapmalarına gerek yok. Zaten onlar için biz bu yatırımı yaptık. E, yapmaları gereken, ben bunu online kendi sayfamdan satmak istiyorum diyorsa bir web servis bağlantısı. Hayır, ben burada bir lead yaratırım, bir talep yaratırım, bunu Gulf'ın web sayfası üzerinden e, satmak istiyorum derse de bununla ilgili yapmaları gereken müşterilerine yapacakları duyurular vesaire vesaire, yani bir satış aktivitesi. Bunun haricinde herhangi bir I T yatırımı da gerektirmiyor. Ben bu anlamda aslında bütün aracıların bu ürünle ilgilenmesini, bireysel müşterilerine önermesini, çapraz satış enstrümanı olarak da kullanmalarını mutlaka öneriyorum.
Çok önemli. Ürünün tak çalıştır olması da işte dediğiniz gibi bir I T yatırımı yok.
Hı hı.
O da çok önemli bir unsur.
Evet, evet. Yani plan zaten bundan sonra biz bu uygulamanın üzerine farklı ürünler de ekleyebiliriz. Şu anda bir cep telefonu sigortası satıyoruz.
E, yarın bunun yanına bireysel başka bir ürün daha koyup yani o tarafı da geliştirmek, ilerletmek planlarımızın içinde var. Ama burada dediğim gibi amacımız biz bunu tek başımıza yapalım, e, kimseye de komisyon vermeyelim, direkt yapalım hiçbir zaman değil. E, biz çoklu kaynakla çalışan bir şirketiz. Yani acentenin de, broker'ın da, diğer partnerlerimizin de portföyü dengeli. E, bu anlamda hep burada da aracılarımızı destekliyor. Onlara da burada bir e, gelir kapısı yaratıyor olacağız.
Yani bence çok iyi bir alan çünkü blockchain teknolojisinin gelişmesiyle, nesnelerin internetinin gelmesiyle olaylar çok bambaşka yere gidecek ve mobil, elimizde telefonumuzu aldığımız an hayatımızı almış olacağız. Yani arabamızın bakımından durumuna kadar, evin durumuna kadar, klimamız söndü mü, çalıştı mı, elektrikler ne oldu?
Evet.
Her şey orada.
Evet.
Para cüzdanlarımız orada. Çok fazla bir şeye ihtiyaç duymayacağız yakında telefonun dışında.
O yüzden de çok kıymetli.
Kesinlikle. Peki size enteresan bir sorum var. Yarın sabah uyandığınız ve kalktınız, aynaya baktınız.
Hı hı.
yirmi beş yaşındasınız.
Çok güzel. <laughs> Sevdim bunu.
Ee, çok <laughs> çok bir fark koymadık şimdiki yaşınızdan.
Evet. Ya, ay teşekkür ederim. Peki.
<laughs> yirmi beş yaşınızdasınız ve şu anki koşullarla bakacak olursanız sektörde nasıl hareket edersiniz, nelere dikkat edersiniz, hangi alanlarda kendinizi yetiştirirsiniz?
Hı hı. Hı hı.
Biz genç izleyicilerimiz için çok önemli bir husus.
Evet. yirmi beş yaşındayım, uyandım. Ee, yani tekrar e, sigorta şirketinde, yani sigorta sektöründe olmak ister miyim? İsterim. Ben yine mutlaka işin satış tarafında olmak isterim. Yani ben e, sigorta sektörünü, işimi ve özellikle satış tarafını çok seviyorum. Çok çok dinamik. Bir kere bütün paydaşlara dokunduğum bir yerdeyim. Yani işin ürün tarafını biliyorum, işin hasar tarafını biliyorum, işin tahsilat tarafını biliyorum, aracı tarafını biliyorum. Bence bu, bu çok zengin. Sigorta sektöründe satış tarafının içinde olmak bence çok keyifli bir nokta. Ne yapardım ya da neyi farklı yapardım? Ben bu işte başarılı olabilmek için mutlaka sattığınız ürünü çok iyi bilmeniz gerektiğine inanıyorum. Benim için de prensip bu. Hiçbir zaman tam bilmediğim, detayına hakim olmadığım hiçbir şeyi bugüne kadar anlatmaya girişmedim. Bir kere çok hakim olması gerek e, bu işi yapan arkadaşların neyi sattığına. Onun dışında e, bizim e, Türkiye'de yapılan sigortacılıktan çok daha farklı yapılan bir sigortacılık var dünyada. Bir kere mutlaka dünyada neler yapılıyor'yu takip ediyor olmak gerekir. E, artık yani günümüzde zaten e, bilgiye ulaşmak çok kolay.
Çok rahat.
Dünyada ne yapıldığını bilmek çok kolay. Mutlaka arkadaşlarımın, yani bu sektöre girecek arkadaşlarım bunları takip etmesi gerektiğine inanıyorum. Rakipleri iyi bilmek gerek, sektörü iyi bilmek gerek. Yani biz bunu yapıyoruz ama dışarıda ne oluyor, sahada ne oluyor? Mutlaka bunları da iyi bilmeleri gerektiğine inanıyorum. Naçizane benim yeni girecek arkadaşlara tavsiyem bunlar olur. Ben de geri dönmüş, dönüp e, tekrar bu işe giriyor olsaydım e, mutlaka bu, bu konulara daha fazla önem verirdim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Son görüşlerinizi alalım.
Memnun oldum burada olmaktan, bu platformda dinleyecek arkadaşlarla buluşuyor olmaktan memnun olduğumu söylemek istiyorum. Size de başarılar diliyorum. Heyecan verici şeyler yapıyorsunuz. Beni çok heyecanlandırıyor ve çok umutlandırıyor bunları görmek. Umarım çok başarılı olup çok daha bu sefer sizin yaptığınız enteresan şeyleri ben size soruyor olurum ve siz anlatıyor olursunuz bir dahaki sefere.
İnşallah. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, programımızın bu bölümünde Gulf Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Sibel Sevinç'le birlikteydik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecekte görüşmek üzere.